Kolay Matematik Şeyma Hoca kanalından herkese merhabalar. Ee, bir önceki videomuzda dik üçgende trigonometrik oranlar ve özel üçgenlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu videomuzda da e, gördüğünüz üzere zaten özel açılarımızdan bahsedeceğiz ve çok güzel sorularımız var. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar e, eğer tabloyla yapmak istiyorsanız onu göstereceğim. Bir de bir sonraki kısımda hiç ezber yapmadan üçgen üzerinden nasıl görüyoruz trigonometrik değerlerini bu özel açıların, onlara bakacağız. Hemen bakıyorum. Bakın tabloyu çizdik. Sinüs, kosinüs, otuz, kırk beş, altmış açılarımızı yerleştirdik. Buna bir, iki, üç yazıyorsun. Aynı şekilde kosinüsü tam tersinden üç, iki, bir diyorsun. Hepsini köke alıp ikiye bölüyorsun. Köke al, ikiye böl. Köke al, ikiye böl. Köke al, ikiye böl. Evet. Bakalım şimdi değerlerimize. Sinüs otuz neye eşitmiş? Kök bir bölü iki. E kök bir neydi arkadaşım? bir. O zaman neymiş bizim sinüs otuz? bir bölü ikiymiş. Sinüs kırk beş neymiş? Kök iki bölü ikiymiş. Sinüs altmış neymiş? Kök üç bölü ikiymiş. Tamam mıdır? Aynı şekilde kosinüse bakıyorum. Kosinüs otuz kök üç bölü iki. Kosinüs kırk beş kök iki bölü iki. Kosinüs altmış bir bölü iki. Evet, tamam mıdır? Bir de bunların neyi var? Bakın tanjant ve kotanjantları var. Aynı şekilde hemen hızlı bir şekilde bunları yazıyorum. Tanjant otuz bir bölü kök üçtür. Bilmemiz gereken değerler. Tanjant kırk beş birdir. Tan altmış kök üçtür. Evet. Şimdi bakın ben burada demişim ki tan otuz ile kot altmış birbirine eşit. Tan kırk beş ile kot kırk beş birbirine eşit. Allah Allah, acaba niye böyle bir şey dedim? Şu tabloya bakın bakayım. Bu tabloda böyle bir eşitlik görebiliyor muyuz? Hmm, nerede var, nerede var? Bak şimdi sinüs otuz ile kosinüs altmışın birbirine eşit olduğunu gördün. Ya da sinüs kırk beş ile kosinüs kırk beşin birbirine eşit olduğunu gördün. Aynı şekilde bak sinüs altmış kosinüs otuza eşit. İçteki açılarda bir şey fark ettin mi arkadaşım? Evet evet an, aynen bak. İçteki açılar toplamı doksan derece ise sinüs kosinüs birbirine eşittir. Tanjant kotanjant birbirine eşittir. Tamam mı? Bunu ben e, birazdan da söyleyeceğim ama burada da yeri gelmişken yine söylemiş olduk.
Bakın her zamanki gibi ezber yapmak yok. Ezber yapmıyoruz, mantığını anlamaya çalışıyoruz. Şimdi az önce tabloda bulduğumuz değerleri e, dik üçgende de görmeye çalışalım. Bir kere dik üçgende doksan var, otuz var. O zaman diğer açımız kaç derecedir? altmış derecedir. Neden? Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Hemen bakıyorum. E, görebiliyor muyuz? Hepsini görebiliyoruz sanırım. Evet. Şimdi arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeninin şöyle bir özelliği var. otuzun karşısına sen bir birim dersen eğer doksanın karşısına otuzun karşısındakinin iki katı diyorsun. Burası iki birim olmuş oluyor o zaman. Aynı şekilde altmışın karşısına da otuzun karşısındakinin kök üç katı diyorsun. Yani birin kök üç katı nedir? Kök üçtür. Bunları yerleştirdikten sonra buradaki tüm değerlerimizi bulabiliyoruz. Hemen bakalım. Sinüs otuz. Sinüs neydi? Bunları artık biliyorsun. Karşı bölü hipotenüs. Yani otuzun karşısı bölü hipotenüsü. otuzun karşısında bir var, hipotenüsünde iki var. O zaman sinüs otuz neymiş? bir bölü ikiymiş. Aynı şekilde sinüs altmış. Bu sefer altmışın karşısına bakacağım. altmışın karşısında kök üç var. Hipotenüsünde ne var? iki var. Tanjant otuz. otuzun karşı bölü komşusu ne? bir bölü kök üç. Tanjant altmış. Karşı bölü komşu kök üç bölü birden kök üç. Kosinüs altmış. altmışın komşusu bir, hipotenüsü iki. Kosinüs otuz. otuzun komşusu kök üç, hipotenüsü iki. Nokta nokta nokta, bunları kendin bir daha bulursun. Şimdi bak burada da gördün mü? Sinüs otuz eşittir kos altmış çıktı. Sin altmış eşittir kos otuz çıktı. O zaman sen burada yine diyebiliyor musun? Bak sinüsle kosinüsün içler toplamı doksan yapıyorsa birbirine eşittir. Aynı şey tanjant ve kotanjant için de geçerlidir. Hemen kırk beşlik üçgenime geçiyorum. iki adet özel üçgenim var. otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş, doksan. Buraya kırk beş derecemi yapıştırdım. Şimdi bak fark ettiysen kırk beş, kırk beş nedir? İkizkenardır. Sen bir birime bir birim desen kırk beşin de şöyle bir özelliği var. Hipotenüs dik kenarların kök iki katına eşittir. bir bir ise kök ikidir. iki iki ise iki kök ikidir. Tamam mı? Sinüs kırk beş. Yani kırk beşin karşısı bölü hipotenüs yapacaksın. İstediğin kırk beşe bakabilirsin. Hiç önemli değil. bir bölü kök iki. Paydadaki kök ikiyi şey yaparsın, e, genişletirsin, ne olur? Kök iki bölü iki olmuş olur. Tan kırk beş karşı komşu bir bölü birden bir. Aynı şekilde kos kırk beş yine kök iki bölü iki, kot kırk beş bir. Bak burada yine eşitlik var arkadaşım. Niye? İçler toplamı doksan sa tanjant kotanjanta, sinüs kosinüse eşittir. Evet, bunlar temel kısım. Geçtim.
Herkes görebiliyor mu? Görebiliyor, evet. Ne demiş? Kosinüs iki x sinüs kırk eşitmiş. Bu denklemin sıfır doksan aralığındaki kökü kaç derecedir diyor. Kosinüs ve sinüs ne zaman birbirine eşit olur? İçteki açılar toplamı doksan derece olduğunda eşit olur. O zaman ben iki x ile kırkın toplamını doksana eşitlersem eğer, elliyi nasıl buldum? Bunu bu tarafa eksi kırk diye atarak. Buradan x'im ne gelir arkadaşım? yirmi beş derece gelmiş olur. Tamam mıdır? Kök dediğim denklemi sağlayan x değeri demektir. Ne demiş? Açılar toplamı doksan derece ise sinüs kosinüse, tanjant kotanjanta eşittir. Bakın ara ara bu şekilde zaten notlarımız olacak. Unutmayalım, hatırlayalım diye. Sin bir, sin iki, sin üç, sin dört, sin beş, sin altı, sin seksen dokuz. Oo, hepsini tek tek çarpacağız. Allah Allah. Kos bir çarpı kos iki çarpı kos üç çarpı seksen dokuz tane kos değerini çarpacağım. Acaba nasıl yapmalıyım ben bunu? Evet, evet, harikasınız ya. Siz var ya. Bak arkadaşım diyor ki hocam sinüs bir ile kosinüs seksen dokuz doksana tamamladığı için birbirine eşittir. O yüzden birbirini götürür. Sinüs iki ile şu bir önceki kosinüs seksen sekiz birbirine eşittir ve götürür. Aynı şekilde sinüs üç buradaki seksen yediyi götürecek. Nokta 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 hepsi birbirini götürecek bakın. En son sinüs seksen dokuzda neyi götürecek? Kosinüs biri götürecek. O zaman bir bölü bir sadeleştiği için ne kalmış olacak bakın cevapta? bir kalmış olacak. Tamam mıdır? Tabii ki hepsini tek tek yazmıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Böyle sorularda birbirini götürüyor mu ona bak. Ya da arada bir tane bir sıfır çıkıyor mu ona bak. Birazdan mesela sıfırlı da çıkacak, ona da bakacağım. Ne demiş? Denizde A noktasındaki kayıkçı. Ha. Deniz var bakın. Denizde A noktasında bir adet kayıkçımız varmış. Plajda B noktasına altmış derecelik bir açı ile kulübesini görebiliyormuş. Evet, kulübesi de buradaymış. Kayıkçı bulunduğu noktadan dört kilometre uzaklıktaki B'ye çıkıp buradan B'ye gelecekmiş. B'den kulübesine yürüyerek gidecekmiş. Diyor ki denizden çıktıktan sonra kaç kilometre yol yürür bu adam? Hemen bakalım. Şimdi B noktasına dört kilometre uzaklığı varmış. Bunu yazdık. Şurada bakın dik üçgen mi var? Onu hepiniz gördünüz diye düşünüyorum. Evet, burası B noktası, burası evinin olduğu C noktası, bu da A noktası. A ile B arasının dört kilometre olduğunu, buradaki açımızın da altmış derece olduğunu söylemiş. O zaman altmış doksan burası nedir arkadaşım? otuz derecedir. E sen bunu biliyorsun. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı iki katıydı. altmışın karşısı da otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. Evet. Bizden istediği neydi? Adam B'ye geldikten sonra evine yürüyerek gidecek ya hani. Bu yol ne kadardı? Bak ne kadarmış? dört kök üçmüş.
Tamam mıdır? Geçiyorum. Bayrak direğine göre gölge boyu on beş metre ise hmm, bayrak direği varmış bakın. Bayrağın direğin gölgesi nerede? Şurada. Bu gölge boyu ne kadarmış? on beş metre imiş. Ve otuz derecelik açımız var. Direğin boyunun kaç metre olduğunu soruyor. E tamam, otuz altmış doksan değil mi bu yine? Tamam, çok iyi. Şurayı sen bilmiyorsun, bu uzunluğu, onu arıyorsun. altmışın karşısı on beşmiş. altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. Yani biz bayrak direğinin uzunluğuna otuzun karşısında x dersek x'in kök üç katı on beşe eşit. Buradan x'i bulmak için ne yapmalıyım? Her tarafı kök üçe bölmeliyim. on beş bölü kök üç. Peki şıklarda bu var mıdır? Hayır. Ne yapıyorum? Paydamı kök üç ile genişletiyorum ki payda kökten kurtulsun. Ne oldu? on beş kök üç bölü üç. Yani beş kök üç. Bakın direğimiz beş kök üç birim metreymiş. Bir uçak yirmi üç derecelik açıyla A noktasından kalkıp C noktasına kadar diyor. A noktasından C noktasına kadar bin metre yol almıştır. He, şu uzunluk o zaman bin metreymiş. Sinüs yirmi üç sıfır virgül otuz dokuza eşit ise uçağın C noktasında yerden yüksekliği kaç metredir? C'nin B'ye olan uzaklığını soruyor bize. Tamam. Şimdi sinüsü vermiş. Sinüs yirmi üç. Bir kere sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani x bölü binin, bu sinüs yirmi üçe eşit. X bölü binin neye eşit olduğunu biliyorum ben. Sin yirmi üçü bu şekilde verdiği için otuz dokuz bölü yüze eşit olduğunu biliyorum. E buradan sadeleştirmeleri yaparım önce. yüz ile yüz gitsin. Tamam, ne oldu şimdi içler dışlar yaparsam? X eşittir on çarpı otuz dokuzdan üç yüz doksan olmuş oldu. Evet, yine bir adet tabela direğimiz varmış burada. Tabela asılmış bakın. Ee, B D nerede? B D ve D C birbirine eşit. Bunlar on birim diyor. Tamam. Tabela direği yer ile kırk beş derecelik açı yapan iki telle iki taraftan desteklenmektedir. Buna göre bu direği desteklemek için kaç metre tele ihtiyaç vardır? Şunlar telmiş bakın. Bu tellerin uzunluğunun toplamını soruyor bize. Şimdi kırk beş varsa eğer kırk beş kırk beş doksan mı vardır burada? Yes. E on varsa şurası on mudur? Çünkü bu adam ikizkenar üçgen kırk beş kırk beş. Tamam. E on on. Bu uzunluk nedir? on kök ikidir. Aynı şekilde bu uzunluk nedir? on kök ikidir. Neden? Çünkü kırk beş derecede kenarın kök iki katına eşit oluyordu bizim hipotenüsümüz. O zaman bu ipin toplamı yani on kök iki artı on kök iki ne olur?
yirmi kök iki olmuş olur. Burada da bakın e, yani bunları da araya koymak istedim. Kitaplarınızda çıkıyor. Sinüs otuz artı kot kırk beş falan filan. Şimdi e, sinüs otuzun sen artık bir bölü iki olduğunu biliyorsun. Hemen yapıştır. Kot kırk beş nedir? birdir. Kos altmış nedir? bir bölü ikidir. Zaten kos altmış ile sinüs otuz birbirine eşit. Sen sadece sinüs otuzu bilsen kos altmışı ezberlemene bile gerek yok. Tan altmış nedir? Kök üçtür. Üst taraf bir kere iki iki, bir daha üç bölü iki. Aşağısı bir artı iki kök üç bölü iki. Niye? İkisini çarptım. iki kök üç, bir ile topladım. iki kök üç artı bir. Biz bölmede ne yapıyorduk? Üsttekini aynen yazıp alttakini ters çevirip çarpıyorduk. Evet. Peki şıklarda bu mu vardır? Başka bir şey mi vardır? yüzde doksan dokuz paydasında kök bırakmaz. O zaman paydadaki kökten kurtarmak için ne yapmam lazım? Eşleniği ile çarpmam lazım. Hemen eşleniği ile çarpıyorum. üç ile tek tek bunları çarptığım zaman üç eksi altı kök üç bölü eşlenikte bakın ne oluyordu? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi oluyordu. iki kere iki dört, üç kere dörtten on iki. üç eksi altı kök üç bölü eksi on bir olmuş oldu. Hatta eksiyi de dağıtır yukarı. Bakın işlem hatası yapmadıysak böyle bir sonuç çıktı. İşlem hatası yapmadıysak eğer siz kendiniz düzeltirsiniz. Tamam mıdır? Çünkü bazen videolarda üç ile beşi topluyorum mesela on diyorum. Bazen olabiliyor. Siz mantığını anladıysanız düzeltebilirsiniz. Buraya bakalım. Verilenlere göre A C uzunluğunu sormuş. A C neredeymiş? Buradaymış. otuz var, kırk beş var. otuz, kırk beş, altmış varsa diklik ara diyor. Demek ki diklik bulmaya çalışacağım bir yerlerden. Şimdi ben buradan gelip şuraya dik inemem. Niye? kırk beşi bölmeyeyim. Aynı şekilde otuzdan gelip otuzu da parçalamayayım. Ama tam böyle aşağı dik inersem bak hem kırk beş, doksan, kırk beş bunu kullanırım. Hem de işime yararsa eğer otuz, doksan ve altmış bunu kullanırım. Hemen bakalım. Şimdi kırk beş, kırk beş, doksan. doksanın karşısı kök iki ise kırk beş, kırk beş olan dik kollar sekiz, sekizdir. otuzun karşısı sekiz ise doksanın karşısı iki katından on altıdır. Zaten neyi istiyordu bizden? A C kenarını istiyordu. Harikasınız. Bir adet karemiz varmış. A B C D karesi. B E'nin yani şu uzunluğun komple kaç olduğunu vermiş? yedi kök üç. Sonracıma şurada bir on beş derecelik açı vermiş. Tamam, duyuyorum seni, diyorsun ki aa biz on beş dereceyi görmedik. Acaba onu nerede kullanacağız? Bak şimdi. Karede genelde köşegen çizersin. Şuradan çizdiğini düşün. E köşegen senin açını kaça böler? Eşit iki açıya böler. doksanı ikiye böldüğünde ne olur? Şurası kırk beş olur. Vay, bak burası ne oldu? altmış oldu. Şimdi o üçgeni gel şuraya taşı.
Hop. Şurası altmış derece. Burası doksana benzemese de doksan derece. Şu uzunlukta yedi kök üç birim. E, altmışın karşı, karşısı yedi kök üç ise e, nereyi şurayı bulalım. Burası ne? doksanın karşısı. Şurası otuz ya. altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. O zaman burası yedidir. Burası da on dörttür. Yani biz nereye on dört bulduk? Köşegeni on dört birim bulduk. Bunu hemen buraya koydum. Evet. Bu da bak kırk beş kırk beş doksan değil mi yine? Tamam. Peki x x olsa şurası bunun kök iki katıydı. Çünkü kırk beşlik bir açı var. on dört ise bizim x nedir? Her tarafı kök ikiye bölersek. Bakın her aşamayı yapmaya çalışıyorum. Bazılarınız demişsiniz hocam çok kolay sorular soruyorsunuz. Çok basit anlatıyorsunuz. Bakın kolay sorular olabilir bunlar. Şu an çünkü konu anlatımı kısmındayım ama e, ileride konuyu bitirince zaten soru çözümü videoları gelecek. Yani öyle düşünüyorum. Onda da güzel sorular çözeceğim inşallah. Kök iki ile genişletirsem on dört kök iki bölü ikiden yedi kök iki olmuş olur. Tamam mıdır? Bakın burayı yedi kök iki bulduk. A B'yi istemiş. Bu bir kare olduğu için zaten tüm kenarlar birbirine eşittir. Yani A B'miz de yedi kök ikidir. Verilenlere göre kosinüs alfa nedir diyor. Kosinüsü hatırlayalım demişim. Komşu bölü hipotenüs. Yani alfanın komşusu bölü hipotenüsünü istiyor. Şuraya da bir otuz koymuş. Şimdi otuz varsa altmış doksan vardır. Şuraya ben altmış desem burada alfa var. Şuranın hani nasıl olduğunu bilmiyorum. Hadi eşit iki parçaya bölseydi açıortay falan derdim. Ama öyle bir şey diyemiyorum. Şimdi şöyle yapsak. otuzun karşısına ben mesela bir birim desem. Bir birim desem. İsteyen iki birim desin, üç birim desin fark etmez. Bir birim desem. Hmm, altmışın karşısı şurası altmışa ne çıkacak? Kök üç çıkacak. Kök üçü ikiye böldüğümde kök üç bölü iki, kök üç bölü iki olacak. O zaman bir değil de iki dediğimizi düşünelim. Niye? Bak şimdi. Burası iki ise altmışın karşısı iki kök üç çıkacak. iki eşit parçaya bölersem kök üçe kök üç çıkacak. Hani bölülü bir ifade olmasın diye dedim. Tamam. Şimdi alfanın kosinüsü yani komşu bölü hipotenüs şu uzunluk lazım. Buraya biz x desek. Hemen Pisagor bağıntısını yap arkadaşım. ikinin karesi artı kök üçün karesi. X kare yedi ise x nedir? Evet, süpersin. Kök yedidir. O zaman kosinüs alfam komşu bölü hipotenüsten iki bölü kök yedi. Yine dediğim gibi şıklarda bu yoktur. Ne vardır? iki kök yedi bölü yedi vardır. Bunu da böyle hallettik. Geçiyorum.
A B C ve C D E eşkenar üçgen. A B C eşkenar. Bu ne demek? Tüm kenarları birbirine eşit ve her açısı altmış derece demek. Şuraya ikimi koydum. Aynı şekilde C D E de eşkenarmış. O zaman dört ise burası da dört, burası da dört. Hatta altmış. Sinüs beta. Hmm, beta var burada. O zaman sinüs istiyorsa buradan bir doksanlık bir şeyler lazım. Sizce nereden inelim? Şimdi şuranın altmış olduğunu bir kere biliyorsun. Nereden biliyorsun? Burası komple yüz seksen, altmış, altmış, yüz yirmi buradaysa buraya ne kalacak? altmış kalacak. O zaman o altmışı kullanabileceğin şekilde yukarıdan aşağı bir dik in. Evet. doksanın karşısı iki. O zaman şurası otuzsa otuzun karşısı nedir? birdir. Çünkü doksan otuzun iki katı oluyordu. Tamam. altmışın karşısı da otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. Burası kök üç oldu. Komple dört birimdi. Bir birimi buradaysa şuradaki uzunluk ne oldu bakın. Buradan buraya üç birim olmuş oldu. Tamam. Ne istiyordu? Sinüs beta. Yani beta'nın karşısı bölü hipotenüsü. Tekrar arkadaşım buradan hipotenüsü bulacaksın. Şuraya A diyelim. Dik kenarların karelerini topluyorum. Artı üçün karesi eşittir A'nın karesi. üç buradan gelecek. dokuz buradan gelecek. on iki A kare. A nedir? Kök on iki. E bu da üçe dört diye ayrılır. Yani dört dışarıya iki diye çıkarsa A'mız buradan iki kök üçmüş. Oy oy oy, iki kök üçümüzü yazdık. Ne istiyor? Sinüs beta'yı istiyor. Hemen yazıyorum. Karşısı kök üç birim. Hipotenüsü iki kök üç birim. Kök üç kök üç götürsün ne olsun? bir bölü iki olsun. Aa, o zaman betamız otuz derece miymiş? Çünkü sinüsünü bir bölü iki bulduk. Evet öyleymiş. Bakın anlaşılmayan yer varsa bana mutlaka yorum kısmından sorabilirsiniz. Tamam mı? He, demişim ki bir de beğeni, yorum, abonelik yaparsanız tabii ki mutlu olurum gençler. Şimdi B C iki metre. B C nerede? Hmm, şurada. Burada bir adet duvar var galiba. Şurada merdivene benziyor. Çizebildiysem tabii. Yandaki şekilde duvara iki metre uzunlukta bulunan merdiven. Duvara iki metre uzaklıkta pardon. Hmm, o zaman şurası iki metreymiş. Bu uzunluğun iki metre olduğunu söylüyor. Duvarla elli derecelik açı yapmaktadır. Tamam. A noktasına çıkan Ali. Ay buraya bir de Ali'yi çizseymişiz iyiymiş aslında. Bu Ali'nin diyor yerden yüksekliği, yani buradaki uzunluğun ne kadar olduğunu soruyor.
Tanjant ellinin de bize bakın bir virgül iki olduğunu söylemiş. Tanjant demek ne demekti? Karşı bölü komşu. Hemen yazalım o zaman. Tanjant elli eşittir. Karşısında iki var. Komşusunda istenen şey var. Hadi ona x diyelim. Tanjant ellinin bu olduğunu söylüyor. Bu da nedir? on iki bölü ondur. Buradan içler dışlar yapabilirim. Sadeleştirebilirim. Hadi ikiye böleyim bir olsun. ikiye böleyim altı olsun. Şimdi içler dışlar yapıyorum. on eşittir altı x'e. Her tarafı altıya bölersem x'im on bölü altı. Hatta ve hatta beş bölü üçmüş. Tamam mıdır? Uyumuyoruz değil mi? Elimizde telefon yok. Bırakıyoruz telefonları. Evet. Buraya da pembe panjurlu bir ev çizdim. Tabii biraz fazla renkli olmuş ama artık idare edin. A B C üçgeninde. Nerede? Şurada bakın çatıda bir üçgen görüyoruz. B A C açısı yüz yirmi dereceymiş. Yani şuranın bize yüz yirmi olduğunu söylemiş. A B kenarı ile A C kenarı birbirine eşit. Vay arkadaş, ikizkenar çıktı. A H da üç birim. Ay üç metre. A H nerede? Hmm, A H'ı yazmamışız. Evin çatısının görünen kısmı tepe açısı yüz yirmi derece olan ikizkenar üçgen ise tamam. Evin genişliği kaç metredir? Genişlik dediği şurası. Burayı soruyor. Şimdi A H değil de bunu A B diyelim, düzeltelim. A B üç metre olsun şurası, tamam mı? Şimdi ikizkenar üçgende biz ne yapıyorduk? Bir kere yukarıdan aşağı dikme indiğimiz zaman tabanı iki eşit parçaya bölüyorduk. Aynı şekilde açıyı da iki eşit parçaya bölüyorduk. O zaman burası altmış, burası da otuz mudur? Evet. Peki bakıyorum. Şimdi doksanın karşısının üç olduğunu biliyorum. O zaman otuzun karşısı nedir? üçün yarısından üç bölü ikidir. Evet. altmışın karşısı da kök üç katıdır bunun. üç kök üç bölü ikidir. Aynı şekilde burası da bakın aynıdır. üç kök üç bölü ikidir. Bizden istediği evin genişliği. Yani buradan buraya ne kadardır diyor. üç kök üç bölü iki ile üç kök üç bölü ikiyi toplarsam ne olur? altı kök üç bölü iki olur. Hatta altı bölü ikiden üç kök üç metre olmuş olur. Tamam mıdır? Anlaştık mı gençler? Evet. Hmm, burada bir adet ödev sorumuz varmış. O merkezli çemberde A O B ve A B C birer üçgendir. Verilenlere göre sinüs alfayı soruyor. Alfa neredeymiş? Buradaymış bakın. Ve şurada bir altmış derecelik açımız var. Evet. Bir sonraki <coughs> bir sonraki video için bunu çözüyorsunuz, tamam mı? Ben de sonraki videoda çözüyorum.